Neden 6 tane hocam biliyor musunuz? Neden 5 tane değil mesela? Niye 6 tane? Niye 7 değil?
Sevgili arkadaşlar, Sansürsüz Futbol'dan herkese merhabalar. Twitter'da sorularınızı yazmanızı ve yanıtlayacağımı iletmiştim. Yaklaşık 750 tane soru geldi. Çok ciddi manada soru geldi. Elimden geldiğince çok soruyu yanıtlamaya çalışacağım. Biz gazeteciyiz tabii. İçinden böyle imalı imalı yeni basın sözcüğünüz Ahmet Ercanlar mı falan yazanlar olmuş Fenerbahçe Kulübü'nü mentionlayarak. Ben gazeteciyim. Ben araştırırım. Yani bilgiye dayalı konuşurum ve elimden geldiğince az yorumla çok bilgi vermeye çalışırım. Kendimizle ilgili çok kısa bir bilgi vereyim. Yakında stüdyomuz bitecek 2-3 hafta içinde sürpriz transferlerimiz olacak. Birçok insanla görüşüyorum yeni. Ekibi değiştireceğiz, programları değiştireceğiz. Yani yepyeni bir yüze kavuşacağız kanal olarak. Çok da mutlu olacaksınız. Şimdilik bu online yayınlarla idare edin diyeceğim. Mutlaka çok güçlü bir yapı olacak. Onu belirteyim size. Şimdi sorularla başlayayım. Hasan Karacan, teknik ekibe Yalçın Koşukavak gibi isimlerin dahil edilmesi yönünde çalışma var mı? Neden Yalçın Koşukavak? Yani Denizli'ye gitti mesela. Çok başarılı olamadı. Ben bazı isimlere insanlar takkın oluyor. Çok kafayı takıyorlar. Yalçın Koşukavak'ın önce kendini iyice bir kanıtlaması lazım. Şimdi Erol Bulut bile bu kadar sıkıntı yaşarken Yalçın Koşukavak zaten hani bir adam değil. Yani gelip ikinci adam olmayı da çok kabul edecek bir adam değil. O yüzden pek mümkün görmüyorum. İlker Kesmeci, sağlık ekibi hakkında ciddi şüphelerim oluştu. Her sakatlık yaşayan 5 hafta dönemiyor. Bir değişiklik olabilir mi? Ben burada sağlık ekibiyle ilgili bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Futbolcuların dönüş süresi oyuncuların vücut yapılarıyla ilgili, bazen başka etmenlerle ilgili, kendilerine ne kadar iyi baktıklarıyla ilgili. Bazen ödem çok geç geçiyor. Mesela Gustavo'nun sakatlığı neden sonra belli oldu? Ödem vardı. O ödem hemen geçmiyor. Belli bir süre sonra geçiyor. Geçtikten sonra MR çekilebiliyor. Ödem geçene kadar çekilemiyor MR. Bu yüzden mesela geç ortaya çıktı ne kadar sürede döneceği. Bunlar hep kıstaslar. O yüzden bu işe çok kafayı takacak bir şey olsa ben buradan ciddi bir şekilde zaten eleştirirdim. Beyaz itli prens nikli bir arkadaş, komik bir niki varmış. Okan Buruk ismi söyleniyor. Onun adının konuşulması, düşünülmesi bile ihanettir gibi bir soru sormuş. Yani Okan Buruk'un ben Fenerbahçe'ye geleceğini düşünmüyorum. Gelirse de doğru bir karar olacağını düşünmüyorum. Galatasaray'la da çok özdeşleşmiş bir isim. Ya ben öyle süper bir teknik direktör olduğunu da düşünmüyorum. Geçen sene bir boşluk oluşmuştu ligde. Fenerbahçe kötüydü, Galatasaray kötüydü, Beşiktaş çok iyi değildi.
Bu nedenle de Başakşehir iyi de bir kadrosu vardı. Şampiyon oldu. Bu sene zaten o kadro heyecanını kaybedince Okan Buruk da çok bir şey yapamadı. Ben Galatasaray'a gider ilerleyen yıllarda diye düşünüyorum. Ahmet Türk isimli arkadaşımız Mesut Pelkas ve Sosa orta sahalı Fenerbahçe neden pas yapamıyor? Güzel bir soru. Yani bir organizasyon sıkıntısı olduğu kesin Fenerbahçe'de. Bir sıkıntı olduğu kesin. O bir bütünlük sağlayamadı Fenerbahçe kadrosunda Erol Bulut. Yani Erol Hoca'yı eleştiriyoruz. Biz yıkmadan eleştiriyoruz. Yani defol git demiyoruz. Seni istemiyoruz <laughs> demiyoruz. Öyle bir gazeteciyiz. Biz eleştiriyoruz, yanlışlarını söylemeye çalışıyoruz. Ama bir türlü bazı şeyler düzelmiyor. Erol Hoca şanssızlıklar da yaşadı. Yani işte Covid'den dolayı oynatamadığı oyuncular oldu. Gustavo çok kritik bir dönemde sakatlandı. Galatasaray maçında oynayamadı. Gustavo'nun alternatifi yoktu. Bunlar hep tabii şanssızlıklar. Ama bir organizasyon sıkıntısı oldu da çok doğru takım. Yani bazen 4 oyuncun olmaz ama bir organizasyonun vardır. Bir takım oluşturmuşsundur. O takım başarılı olur. Güzel işler yapar. Dersin ki eksikti, maçı kaybetti. Ama Fenerbahçe'ye bakıyoruz. Göztepe maçında rakip tamam çok acayip bir savunma yaptı. Organizasyon bekledik takımdan. Yani bir reaksiyon bekledik. Oyuncular çabalıyor, onu görüyoruz. Bir sıkıntı yok. Ellerinden geleni yapıyorlar ama bir ezber üzerinden yapmıyorlar. Herhangi bir organizasyon üzerinden yapmıyorlar. Ve bu nedenle de gördüğümüz kadarıyla Fenerbahçe'de Erol Bulut için zor günler geldi. Ya ben hiçbir teknik adam için gitsin kalsın şeyini pek giren bir adam değilim. Ama artık işe çok geliyor. Akın demiş ki abi yayınında medyadaki yapılanmanın yakın zamanda başına kötü şeyler geleceğinden bahsetmiştin. Ve bugün görüyoruz ki medyada bazı isimler hakkında çok büyük suçlar çıktı ortaya. Bunun devamı gelecek mi? Ve en önemlisi bunlar gidince yerine kimler gelecek? İpucu verirsen sevinirim. Evet, ben bunu birkaç hafta önce söylemiştim yayınımda. Bir operasyon olacağını belirtmiştim. Hatta sonra da hakemlerle ilgili bazı şeyler olacak. Onu da şimdiden söylüyorum. İki tane hakemle ilgili soruşturma olduğunu duyuyorum. Önemli iki hakemle ilgili. Bakalım ucu nereye dokunacak? Medya ile ilgili de ciddi bir operasyon olacak. Yakında herkes görecek bunu. Yani bir temizlik hareketi devlet yapacak yani. Kimse yapmayacak. Devlet bu işin çok üzerine gidiyor. Ve emin olun en azından bir temizlik olacak. Yerlerine kimler gelir inşallah. Tekin Çin Ar nikli arkadaşımız Erol Hoca gitsin, sorun bu kadar. Saygı duymak gerekiyor.
Can Çelik arkadaşımız, Ali Koç başkanımız daha ne yapacak? Allah razı olsun. İster şampiyon olalım, ister olmayalım. Ali Koç inşallah devam eder demiş. Can, evet, Ali Koç çok ciddi çaba sarf ediyor. Bu sene iyi bir kadro kurdu. Samandıra'yı da yöneticileri bile göndermedi Samandıra'ya. Yani hakikaten orada herkes kendi işini yapsın, Emre Belözoğlu rahat çalışsın, Erol Bulut rahat çalışsın diye yöneticileri bile göndermedi. Her türlü imkanı sağladı. Yani bu yoklukta futbolcuların parası ödendi. Gerçekten kulübün geliri çok az. Çok ciddi sıkıntılar yaşıyor kulüp ekonomik anlamda. Tribün geliri yok, kombine geliri yok. Buna rağmen o paraları buldu. Ama görüyoruz ki Samandıra'da o güçlü yapı oluşamadı. Bunu da nedenlerini en iyisi olacaktır yine. Mutlaka görüşüyorlar. Yani ben önceki gün mesela Emre Belözoğlu'yla Başkan Ali Koç'un çok uzun süre bir arada bir toplantı yaptıklarını biliyorum. Çözüm önerileri üzerinde durdular. Bence Erol Bulut için ipler kopuyor gibi geliyor bana. Fenerbahçe yönetimiyle Erol Bulut arasında. Erol Bulut'un kendi de kırgın olduğunu belirtiyor sağda solda. Ama şunu belirteyim Erol Hoca'ya. Erol Hoca, senin hakkında Emre Belözoğlu geçen hafta bir açıklama yaptı, seni korudu. Dedi ki hocamız da iyi futbol oynatmak istiyor. Hocam sen çıktın maçtan sonra dedin ki aa gördük işte topu ayağımızda olunca ne oluyor diye. Öyle bir açıklama yaptın. Bence biraz aynaya da bak Erol Hoca. Bak seni Emre orada savunurken sen onu birazcık ateşe attın. İyi ekip arkadaşı böyle olunmaz. En azından içeride ne kadar kavga edersen et, ne kadar tartışırsan tartış, dışarıya bu şekilde yansıtılmaz. Bu nedenle de ben iplerin kopmasının çok yakın olduğunu söyleyebilirim. Yani Erol Hoca'yı Trabzon maçından sonra görmeyebiliriz. Onu da belirteyim. Önder de sağlık ekibiyle ilgili sormuş. Onu yanıtladık. Erol Hoca'yı geçtim, o kadar yardımcısı var demiş Derebey'i. Tisserand iyileşti. Gustavo'nun yokluğunda Szalai'yi 6 numaraya alıp Tisserand'ı defansa alarak bir çözüm üretilemez miydi diye sormuş. Olabilirdi. Tisserand bile 6 numara oynayabilirdi. Tekniği iyi olan bir oyuncu. Ayağı çok iyi olan bir oyuncu. Yani orada bir 6 numara denemesi yapılabilirdi Tisserand'dan. Bildiğim kadarıyla kariyerinde de oynamış orada. Ama işte bu çözüm önerileri yapılmıyor. Bence kadro iyi yönetilemiyor arkadaşlar. Yani geniş kadroyu yönetmek biraz da tecrübe istiyor. Erol Bulut maalesef geniş kadroyu yönetemedi.
Yani inşallah Trabzon maçında bir mucize olur. Düzeltir. Ondan sonra iyi gider. Çok başarılı olur. Ama işte artık biraz insanların da umudunu maalesef kırdı. Şahin demiş ki abi babayı çıkıp biz 3 sene şampiyon olamayacağız ama 3 sene sonunda silip süpüreceğiz demesi gerekiyor demiş. Yani bu olabilecek bir şey, evet. Biz size şampiyonluk vaat etmiyorum ama işte çok büyük başarılar vaat ediyorum 3 sene sonunda denilebilir. Ama sizin Muzaffer Akşahin kardeşim o kadar sabrınız var mı? Yani Fenerbahçe liderle aynı puandayken bile ortalık yıkılıyordu geçen hafta. Düşünün 3 puan geriye düştü. Dünya yıkıldı. Şimdi Trabzon maçı da kaybedilirse herhalde neler olacak tahmin bile edemiyorum. Yani taraftarın da sabrı yok ki artık. Yani bırak başarısızlığı, yani hiçbir şey kaybedilmemişken bile her şey bitmiş gibi bakıyor Fenerbahçe taraftarı. Bu da normal bir psikoloji. Ben onları gayet iyi anlıyorum. Beyin Grup Başkanı tehdit yöresine karşı yönetimin yayıncı kuruluşla ilgili bilinen haricinde bir yaptırım olacak mı acaba? Yönetim burada bir savaş veriyor. Ama tabii futbol takımı başarısız olduğu zaman işte federasyonla istediğin kadar savaş, yayıncı kuruluşla savaş, hakemlerle savaş, medyayla savaş. Hepsi boş oluyor. Futbol takımı ne kadar başarılı olursa bu savaşlarda elim biraz daha güçleniyor. Size bir örnek vereyim. Bu son maçta son dakikada bir penaltı pozisyonu vardı. %1 milyonluk bir penaltı. Eğer o penaltı verilseydi maç 1-1 beraber bitse, Galatasaray kazansaydı Fenerbahçe Galatasaray geçecekti. O penaltı verilmediği için şimdi iki maça çıktı fark. Yani Galatasaray'ın bir maç kaybetmesi yetmiyor Fenerbahçe'nin Galatasaray'a geçmesi için. İki maçta puan kaybetmesi gerekiyor. Yani Fenerbahçe Galatasaray'dan iki maç fazla kazanmak zorunda. Ve o penaltı verilmediği için bir maçlık fark oluşuyor. Bak bunu bile konuşamıyoruz biliyor musunuz? Neden? Çünkü takım kötü oynuyor. Artık bunu söyleyemiyorsun kardeşim falan filan diyor. Hakem konuşmuyorum da senin rakiplerin de maalesef ki kötü oynadıkları maçlarda hakemlerle çok ciddi puanlar kazandı. Sen hakemin vermesi gereken penaltıyı vermediği için çok şey kaybettin. Bunu da söyleyelim müsaadenizle. Maalesef ki Fenerbahçe bazı şeyleri birbirinden ayıramıyor Fenerbahçeler. Yani o beyinle kavga ayrı, federasyonla kavga ayrı, hakemlerle ilgili durum ayrı.
Saha içi ayrı. Yani bu kavgaları gene yapın arkadaşlar. Yani burada bir karşında bir yapı varsa bu yapıya karşı mücadele edin. Ama siz bu mücadeleyi yapmadan ya bir tarafa yöneliyorsunuz, yapmak çok daha doğru. Yani tamam, Erol Bulut'u eleştirmeye devam edin. İsterseniz yönetimi eleştirin, Emre'yi eleştirin. Ama bir yandan da o bir kavga var orada. Senin hakkın yeniyor. O hakkın yenildiği zaman da buna sesini çıkart. İkisini birbirinden ayır. Ya biz ne oynadık ki hakemi konuşalım. İyi o zaman sen senin rakiplerin de kötü oynarken hakem penaltı veriyor onlara aynı pozisyonda. Hatta olmayan pozisyonda penaltı veriyor. Onlar çıkıp ya biz ne oynadık ki hakem penaltı, 3 puan aldık diyorlar falan. Bana da mesela hakemle ilgili yazdığım zaman hemen altına yüzlerce ağla diye mesaj geliyor Galatasaraylılardan ya da Beşiktaşlardan ya da Trabzonlulardan. Fenerbahçelilerle onların arasındaki fark onlar için başarı gelsin de nasıl gelirse gelsin. Fenerbahçeliler hep sorguluyor. Hep sorguluyor. Herkes Fenerbahçe'de başkan, teknik direktör, gazeteci, Hıncal Uluç gibi. Herkes böyle bir sorgulama içinde. Ama mücadeleyi birbirinden ayıramıyorlar. Bunu belirtmeden geçemeyeceğim. İlker Gürel sakatlamış. Magic 0, Magic 7 to 7 nickli arkadaşımız. Futbol takımındaki asıl sorun ne demiş? Ya asıl sorun yönetilememek. Yani bu geniş kadronun yönetilememesi, iyi yönetilememesi, doğru kullanılmaması. Bir örnek vereyim mesela Samatta. Samatta sezon başından beri bir kez 90 dakika oynamış arkadaşlar. Sadece bir kez bir forvet alıyorsun. Yetenekli forvet, iyi bir forvet. Ama bir kez 90 dakika oynatıyorsun. Adamı ilk 11'de sahaya sürüyorsun mesela. Adam sürekli kenara bakmak zorunda kalıyor. Ne zaman oyundan alınacağım? Ya o adama güveni vermezsen, sen bu takımın forvetisin. Sen önemli doğal olarak sıkıntı yaşıyorsun. Ve forvet sıkıntısı yaşıyorsun. Gidiyorsun Valencia'yı forvet oynatıyorsun mesela. Yani Samatta'ya o şansı vermedin ki. Yönetemiyorsun yani maalesef. Bunu yönetemiyorsun. Bu da en büyük sıkıntı. Sevgili arkadaşlar, ilk bölümde soruları tamamladım. İkinci bölümde daha o kadar çok soru var ki. İkinci bölüme sığdırır mıyız? Belki üçü de yaparız, bilemiyorum. İkinci bölümde sorulara devam edeceğim. Yanıtlara devam edeceğim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İkinci bölümde görüşeceğiz.